Gün ortasından herkese merhaba. DEM Parti'nin CHP'ye yönelik ziyareti konuşulurken bugün DEM Parti'nin sözcüsü Ayşegül Doğan kameralar karşısına geçti ve sürpriz bir şekilde 7 ilde aday çıkaracaklarını açıkladı. Ayşegül Doğan parti sözcüsü 13-14 Ocak'ta 90 seçim bölgesinde sandık kurulacağını ve yaklaşık 100 bin delegenin oy kullanacağını açıkladı. Ayşegül Doğan aday çıkaracakları 7 batı ilini de şöyle sıraladı. Kocaeli, Ankara, Antalya, Bolu, Konya, Kayseri ve Samsun. Bu 7 kentte biz aday çıkarma kararı aldık dedi. Biliyorsunuz ki Antalya'da Muhittin Böceğin, CHP'li belediye başkanının DEM Partisi'ne salon vermemesi DEM Parti eş genel başkanı Tuncer Bakırhan'ın tepkisine yol açmıştı ve bu tepki günlerce sosyal medyada konuşulmuştu. Siz ne düşünüyorsunuz? DEM Parti'nin Ankara, Antalya, Bolu, Konya, Kocaeli, Kayseri ve Samsun'da aday çıkarması doğru bir hamle mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdilik burada noktalıyorum. Gün içerisindeki en önemli gelişmelerden haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın.